Merhaba arkadaşlar, Çatıda Hobi kanalından yeni bir video ile beraberiz. Uzun süredir video atamamıştık. Bugün sizlere akvaryumumuzdaki son durum ve balıklara nasıl salatalık verilir, neden verilir onun hakkında bilgiler paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu akvaryum aslında komple bütün bir akvaryumdu. Biz bu akvaryumu belli bir kısmından böldük. Lepistesleri sadece bir tarafa, kılıç, moli ve zebraları bir tarafa ayırdık. Çünkü e, kılıçlar ve moliler hem bitkilere hem de buradaki orta boy gördüğünüz gibi yavaş yavaş damızlık altı olan yavruları tırtıklıyorlardı. Özellikle çöpçüleri de kovalıyorlardı ve bitkilere de zarar veriyorlardı. Biz bitki kaybı olmasın, bitkilerimiz büyüsün, devam etsin diye böyle bir üretim planı yaptık. Buraya da rafyayla doldurduk ve baya güzel yavru alıyoruz. Yavruları da gösteririm birazdan. Böyle bu tarafa ayırdık balıkları gördüğünüz gibi. Bu tarafta da bitkilerle birlikte komple lepisteslerimiz var. Sadece bir tane mole erkek bu tarafta duruyor. Şöyle göstereyim. O da çok kavgacı bir erkek. Veli ferahlık var onda. Diğer diğer erkekleri dövüyor, zarar veriyor. Yem attığımız zaman dişilere bile vuruyor. Onu o yüzden sahiplendirene kadar bu tarafa ayırdık. Zaten lepisteslerle bir işi olmuyor. Sadece bu tarafa geçmeye çalışıyor. Sabah akşam böyle burada takılıyor. Şimdi isterseniz size salatalıkları göstereyim. Ben akvaryumdaki balıklara salatalıkları bu şekilde veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vatozların vazgeçilmez bir besini salatalık. Balıklar da çok severek yiyor. Kolay bir yol. Mesela çatal falan batırıp atıyorlar akvaryuma. Ben onu sevmiyorum. Hani biraz bana uğraştırıcı geliyor. İhtiyacınız olan şey zaten salatalık vereceksiniz. Salatalık lazım. iki adet vantuz, bir adet de marketlerde bulunuyor. Büyük marketlerde de var. Çöp şiş çubuğu. Bu tavuk göğsü falan yapıyorlar. Ondan bulursanız ya da böyle ince bir tahta parçası. Salatalığı kesiyorsunuz. Şu an ışıktan dolayı parlıyor. Şöyle göstereyim. Ben salatalıkları bıçakla çapraz çapraz ortalarını yumuşatıyorum. Ve bu şekilde çöp şişe geçirip vato, vantuzlara geçirip akvaryum camına yapıştırıyorsunuz. Balıklar müthiş bir keyifle, rahatlıkla yiyor. Çatala batırıyorsunuz, batmıyor. Farklı şeyler oluyor. Salatalık çataldan çıkıyor, yukarı uçuyor falan. Bu çok rahat oluyor. Bayağı bir güzel oluyor. Bu tarafa da koydum. Buradakiler daha fark etmediler. Şu an bunlar pek fazla alışkın değil diğer taraftakiler gibi. Şöyle göstereyim size. Bu videonun sonuna da bunun nasıl yapıldığı hakkında bir kısım ekleyeceğim zaten. Oradan daha rahatlıkla izleyebilirsiniz. Balıklarımızın formu bu şekilde gördüğünüz gibi. Yakın zamanda yine yavru bekliyoruz. Özellikle kılıçlardan. Plati dişimiz doğurdu. Onun yavrularını aldık. Buradan bir molimiz daha doğurdu. Onu da aldık. Burada zaten lepisteslerimiz seri şekilde her hafta bir iki tanesi doğum yapıyorlar. Yani iki yüz elli üç yüz tane yavrumuz oldu. Son video çekip size gösteremedik ama onları da ufaktan bir isterseniz göstereyim size. Yavrular da bu tarafta. Şu an ışıktan pek fazla belli olmuyorlar. Yani küçükleri fazla belli olmuyor. Bayağı yavru var. İsterseniz yukarıdan göstereyim size. O zaman daha iyi belli oluyor. Ama şöyle yukarıdan göstereyim. Şu pipo filtreyi kapatayım. Şu an çok fazla belli olmuyorlar. Pipo filtreyi kapattığımda su biraz sakinleştiğinde daha iyi görürsünüz. Şöyle büyükleriyle ufakları arasında farkı görürsünüz zaten. Hani bayağı bir yavrumuz oldu artık. Yani buradaki sayıyı bilmiyoruz. Sadece akvaryumlardan ve balıklardan aldığımız yavru sayılarına bakaraktan tahminde bulunuyoruz. Yavaş yavaş büyüdükçe zaten yavrular büyüdükçe buradaki görüntü ve güzellik artacaktır. Öyle ümit ediyoruz. Onları da devamlı sizle paylaşacağız zaten. Şöyle kapatalım. Moli yavruları özellikle daha iyi büyüdüler. Şu an ışıktan fazla parlıyorlar. Şöyle. O kadar alıştılar ki yem yemeye. İnsan gördükleri zaman hemen cama ya da yüzeye doluşuyorlar. Az önce yem atmış olmama rağmen. Bunları biz genellikle artemia ile besliyoruz. Daha iyi büyüyorlar. Mesela şuradaki yavrular daha yaklaşık bir aya falan ulaşmadılar. Burada böyle pek fazla büyük gözükmeseler de buradaki damızlık altı olan, daha iri olan yavruları yetiştiler. Yani bu tarafa atsak rahatsız, rahatlıkla yaşayabilirler. Böyle son durum bu şekilde arkadaşlar. Bitkilerimizi de görüyorsunuz. Bayağı budadık çınarları budacık, budadıkça görüyorsunuz. Şöyle yeni yeni filizler veriyorlar. Zamanla zaten bir akvaryum daha kurup buradaki balıklarımızı oraya alacağız. Orada üretmeye devam edeceğiz. Bu bölmeyi kaldırıp bu akvaryumu böyle boydan boya bitki, bitki üretimi ve burada sadece lepistesleri tutacağız. Ki zaten e, şu an videoda gözükmüyordur ama şu arka taraflarda bayağı lepistes yavruları var. Bitkilerin içinde duruyorlar. Kendi kendilerine büyüyorlar. Biz onları ellemiyoruz artık. Balıklar da zaten iyi besleniyorlar. Formları yerinde. Beze, haftalık bezelye, sarımsaklı yem, ondan sonra salatalık ve normal yemlerini veriyoruz. Artı artemia. Balıkların karnı tok, formu yerinde olduğu için de yavrularla pek ilgilenmiyorlar. Böyle videonun devamında da bu salatalığın Akvaryum için, balıklar için basit bir şekilde nasıl yapıldığını ekleyeceğim. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarınıza salata vermek için salatalığı nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim. Yani benim yaptığım şekilde. Tabi salatalık lazım. Bu salatalığı ortadan ikiye böleceksiniz. Şöyle bölelim. Ki çünkü balıklar yumuşak tarafını yiyorlar. Şu şekilde. Şu kısmını şöyle, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde çapraz. Ondan sonra da ters şekilde çapraz keseceksiniz. Çok fazla dibe dalmadan. Buraları yumuşuyor güzelce. Ki balıklar yerken rahatlıkla yiyor. Zaten genellikle orta kısımlarını yerler, yumuşak yerlerini. Hele ki akvaryumumuzda vatoz ve çöpçüler varsa onlar zaten buralara yapışık kalacaktır. Ondan sonra bir adet çöp şiş, çöp şiş söyleyemedim. Bunları marketlerde ve şarküterlerde bulabilirsiniz. Genelde ızgara yapmak için kullanıyorlar. Bunu bu şekilde geçiriyorsunuz alt kısımdan. Geçirdikten sonra bir ucuna ve diğer ucuna vantuzları koyuyorsunuz. Ondan sonra akvaryumumuzun istediğiniz bölümüne yapıştırın. Balıklarınız da rahat rahat yesin. İlk başlarda zaten eğer vermediyseniz daha önceden balıklar ilk başlarda pek fazla ilgi göstermeyecektir. Genel olarak vatozlar daha iyi bulur. Ve benim şöyle bir düşüncem var. Vatozlar sanki bu salatalığın kokusunu alıyorlar suyun içinde. Direkt geliyorlar. Öyle. Daha sonra zamanla alıştıklarında haftada bir defa verdiğiniz zaman gayet ilgili bir şekilde yiyeceklerini düşünüyorum. Salatalık neden verilmeli? Şöyle mesela balıklarda eğer kabızlık varsa kabızlığı engelliyor. Yoksa da mesela engel oluyor kabızlığa karşı. Çünkü sürekli olarak pet shop yemi verirseniz kuru yem, balıklarda zamanla kabızlık oluyor. Ve zaten farklı yeme de ihtiyaçları var ki salatalıkta da güzel vitaminler var. Öyle. Farklı bir yem oluyor. Güzelce yiyorlar. Şu an ben e, tam olarak gösteremedim bunu böyle hani yapmaya ama çünkü tek elimde telefon tutuyorum şu an, destek olan biri yok yanımda. Ama zaten gördüğünüz akvaryumda bitmiş halini. Böyle size yardımcı olmaya çalıştım. Yararlı olduysa sevinirim. Keyifli seyirler diliyorum. İyi günler. İşi geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Alt kısımdan geçirirsiniz şöyle. Ve salatalığını da videoyu durdurup kestim. Böyle çapraz çapraz kesiyorsunuz ortasını. Yumuşuyor ki buralar balıklar rahatlıkla yiyorlar söylediğim gibi. Ondan sonra iki adet şöyle vantuzunuz olacak. Vantuzların birini bu uçtan, Diğerini de diğer uçtan geçiriyorsunuz. Ondan sonra akvaryumunuzun istediğiniz yerine bunu sabitleyebilirsiniz. Balıklar onları bulacaktır ya da balıkların daha rahat bulacağı bir yere sabitlerseniz tabii ki daha iyi olur. İstedikleri şekilde yerler, tüketirler. Haftada bir vermenizi öneririm. Biz veriyoruz haftada bir. Balıklar için daha iyi oluyor. Salatalık özellikle kabızlığı engelliyor. Bezelye gibi, işte haşlanmış ıspanak gibi. Onların da videosunu çekeceğiz. Biz onlardan da veriyoruz. İşte bazen bir hafta salatalık verebilirsiniz. Bir hafta bezelye verebilirsiniz. Çünkü sürekli olarak pet shoplardan alınan kuru yemleri, akvaryum yemlerini verdiğiniz zaman balıklara, balıklarınızda zamanla kabızlık olabiliyor ve kabızlık da hiç iyi bir şey değil. Yani balıkları ölüme kadar götürüyor. Bayağı bir şişkin oluyor. Mesela bazen lepistes dişilerinde çok şişkin duruyor balık. Hamile zannediyorsunuz ama balık kabız olduğu için şişkin duruyor. Bunları engellemek için ve farklı bir besin kaynağı vermek için balıklara salatalığı öneriyorum ve veriyorum. Siz de deneyebilirsiniz. İlk başlarda eğer daha önce vermediyseniz e, balıklar bilmediği için fazla ilgi göstermeyecektir. Ama zamanla yedikleri zaman ilgi seviyesi artacaktır ve keyifli yiyeceklerini düşünüyorum. Özellikle de vatoz ve çöpçü balıkları çok sever ki akvaryumumuzda cücevatoz varsa çok daha iyi olur. Çünkü salatalığa bayılıyorlar. Yavrular da yiyor. Onlar için çok iyi bir besin kaynağı. Video sizin için yararlı olduysa sevinirim. Ee, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler.